Çocuklarda el hijyeni hayati önem taşıyor. Okulların açılmasına sayılı günler kala uzmanlar bulaşıcı hastalıklara karşı uyarıyor. Çocukların gün içinde sık sık ellerini doğru yöntemle yıkamaları hastalıkların bulaşma riskini %60'a kadar azaltıyor.
Okulların açılmasına sayılı günler kala uzmanlardan önemli bir uyarı geldi. Çocuklarda el hijyenine dikkat edilmezse bulaşıcı hastalıkların yayılma riski ciddi ölçüde artıyor.
Çocuklarımızın el yıkama alışkanlığı oldukça önemli. Doğru bir yöntemle ve düzenli şekilde el yıkama bilimsel yayınlara göre bulaşıcı hastalıkları %60 oranında azaltıyor. Bu açıdan el yıkama oldukça önemli.
Özellikle sınıf ortamları, ortak kullanılan malzemeler ve kantinlerde hijyen kurallarına uyulması hayati önem taşıyor.
Dünya Sağlık Örgütü'nün de ifadesiyle 20-30 saniye boyunca el sabunuyla elinde kuru yer kalmayacak şekilde köpürterek ve bol suyla durulayarak ellerini çocuklarımız yıkamalı. Sadece durulamak yeterli değil. El sabununun virüs ve bakterilere teması gerekmektedir.
Okullarda alınacak basit önlemler yalnızca çocukları değil ailelerini de koruyor. Bu yüzden uzmanlar öğretmenlerin de çocukları el hijyenine teşvik etmesi gerektiğini söylüyor.
El yıkama eğitimi ilk başta aile içerisinde anne baba tarafından veriliyor olsa da okullarımızda öğretmenler tarafından bunun pekiştirilmesi gerekir. Sık sık çocuklara bunların hatırlatılması gerekir.
Uzmanlar el hijyeninin okul yolunda atılacak ilk adım olduğunu hatırlatıyor.